Clash, Clash, Clash ver Rap şarkısı.
Deri arkadaşlar.
Clash ver zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasar almazsın. Kutuları alırsın. Kutulardan çıkar sana güzel bir karakter ve tabii ki de güç puanı, elmas, altın, zümrüt. Her şey çıkar be bro. Yiğit Ali bu videoda yok. Çünkü ama yok olsa bile sizi özlüyor. Ben bile özlüyorum. Aha gelmiş Yiğit Ali. Geldi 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 geldi. Aa.
Şimdi sıra ben arkadaşlar, ben Clash Royale'i bitirdim. Clash Royale'de de size HYS CNC kulübümüzde.
Tabii ki Clash Royale'i ben de bitirdim.
Sen daha hileli de bitirdin. Gerçekte bitirmeseydin yine de tüm arkadaşlar, tüm oyunları atın, tüm kulüplere bağlananları bizim kulüplere katılın. Sizle oynayalım. Like atın, like like, bunu atmayın. Bildirimleri açın, zilleri çalın, çalın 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 çalın, abone olun.
Evet arkadaşlar, abone şelalesi. Kanalımıza like atıp abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz.
Like de atın, like şelalesi de yapın, bildirim de zil.
Arkadaşlar sakın dislike atmayın. Beğeni atın, abone olun, bildirimleri açın. Oyna oyna oyna. Gel Play Store'a. Yaz oraya Clash ver ver ver. Clash H boşluk Royale. Yükle onu, muhteşem oyundur be bro. Şimdi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Clash ver oyna, indir oyna indir.